E, iki bin dokuz yılında tekvandoya başladım. Fatih, Fatih Ara hocamın yanında. E, iki bin on yedi yılında milli takıma girdim. iki bin on yedi yılından günümüze kadar da milli takımdayım. Allah nasip ederse iki bin yirmi dört e, Paris Olimpiyat Oyunlarına gideceğim. E, bunun yanında iki dünya ikinciliğim, iki dünya üçüncülüğüm, dört Avrupa şampiyonluğum e, ve sayısız e, Avrupa Open'ları, derecelerim var. E, iki bin yirmi yılından itibaren yapmış olduğum bütün dereceler sonucunda topladığım puanlarla e, iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunlarına katılmaya hak kazandım. E, en son Sırbistan'da olan Avrupa Şampiyonası'nda ikinci oldum. E, hedefim <clears throat> iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda Paralimpik Tekvando'nun ilk altın madalyasını almak ve Karabük'ümüze bu gururu yaşatmak istiyorum. E, bundan sonraki hedeflerim önce iki bin yirmi dört Paris Olimpiyat Oyunları'nda altın almak, sonrasında iki bin yirmi sekiz, iki bin otuz iki ve iki bin otuz altıda da altın madalya alıp rekorumu kimsenin geçmesini istemiyorum.
Girmeyelim abi.
Şiir, kompozisyon, masa tenisi, satranç yarışmalarında dereceye girenlere ödülleri verilecektir. Dereceye giren gençlerimizi sahneye davet ediyorum.